Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karavanımı tanıtacağız. Hazırsanız videomuz başlasın. İlk önce bakın burada havuzumuz var. Başka havuz daha var. Onu da size göstereyim. Bakın burada bebeğimin takısı kalmış.
Evet, güzel bir havuz.
Bakın böyle havuz.
Bebeklerimizin havuzu.
Masmavi bir havuz.
Tamam.
Burada kıvırcık saçlı bir bebeğim var.
Evet, çok tatlı kıvırcık saçlı bir bebek.
Çok tatlı.
Kahverengi saçları.
Saçları çok güzel kokuyor. Burada böyle erkek bebeğimiz var.
Evet, sarışın erkek bir bebek.
Bir bebek. Bakın böyle uzun bir bebek.
Evet, çok tatlı.
Burada da böyle sarışın bir bebeğimiz var. Bakın böyle kıvırcık saçlı.
Sarışın bir bebek. Yok, bu sanki düz saçlı gibi Derin.
Yani ben buna kıvırcık diyorum azıcık.
Tamam.
Bakın böyle. Böyle bebeğimiz var. Bakın çok tatlı.
Evet, bu
Kardan kayak yapıyor işte.
evet, kayak yapan bir bebek.
Kayakçı bebeğimiz. Kayakçı bir bebek var. Bakın burada da böyle bir bebeğim var. Böyle
Evet.
yürüyebilen bir bebek. Bakın havuzumuz var.
Bebeklerimiz burada.
Şimdi
Evet, ikinci bir havuz çıktı.
böyle
Karavanın.
bakın böyle tak. Pardon düştü arkadaşlar. Ya. Evet.
Evet, ha, havuzumuzu taktık oraya. Güzel.
Böyle gidebiliyorlar.
Yerleşti karavana.
Arkadaşlar. Bakın şimdi size çok güzel şeyler göstereceğiz arkadaşlar. Ee, şuraya geçelim. Önce arkadaşlarımız. Bakın şimdi hoppa.
Evet, başka yere açılıyor mu karavanın? Evet.
Evet, bakın buradan açılıyor. İşte burada Barbie'ler çalışıyorlar. Burada da galiba pencere olarak Barbie'ler çıkıyor.
Burada. Evet, devam edelim.
Şimdi bakın. Burada böyle koltuk var. Koltuklar
Evet, ayrıldı.
ayrılıyor ve buraya böyle Barbie bebekler oturuyorlar.
Karavan ikiye ayrıldı.
Buraya böyle oturuyorlar bebeklerimiz. Bakın böyle navigasyonlu
Navigasyonu var.
bir arabamız.
Direksiyonu var.
Evet bakın böyle buraya böyle koltuğa böyle oturuyor.
Evet.
Barbie'lerimiz ve bakın böyle arka
Bakalım. Ne var burada? Televizyonu var herhalde.
Evet, televizyonlarımız var.
Tamam.
Bakın burada yatağımız. Bebek yatakları. Bebeklerimiz burada yatıyorlar. Böyle bebekler geliyor, burada uzanıyor. Çocuklar da burada böyle yatabilirler. Şimdi arkayı size göstereyim arkadaşlar.
Banyomuz. Bakın böyle bebeklerimiz duş alıyor buradan.
Duş alıyorlar.
Burada da tuvalet var. Çok bir tuvalet.
Tuvalet var. Evet.
Burada da lavabo.
Lavabomuz var. Bakayım şöyle bir.
Ve burada bak. Burada bebek şeylerimiz.
Diş fırçamız.
Her şeylerimiz var.
Diş macunumuz. Evet.
Şimdi arkadaşlar videonun galiba sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, çinç basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.